Davul vurdurtsan, tellat çırpsan boşa.
O zaman Ali seni tutar mı kız burada?
Namusuna gavi erkek için bir kör kız şahan gözlü de olsa adı dile düşmüş avrattan iyidir.
Bak Ferit, bak burada. Bak şimdi beni iyi dinle.
Heh.
Seni buraya getiren benim. Ali'nin aklına sokan da benim. E başlık paranı da ben verdim. Ya sen daha ne istiyorsun kızım?
Bak, ona bir sözüm yok.
Ee?
Beni eşekçilerden kurtaran sen sayılır.
He.
Bana çok hakkın geçti.
Tabii.
Emme felek bir yol mümkünümüzü tıkadı. Hem eskiler dermiş, iki avrat muhabbeti böler, döl olmasına zarar eder. Bak, haşlar seven bilirim. Bırak yakasında çocuk yüzü görsün canım herif.
Ali'yi bırakmak mı? Allah etmeye. Aa, kocamdan boşatacak beni.
İnsan sevdiği için neler etmez ki ne kız? Bak, gönlünle çekip gidersen ben de susarım. O zaman senin adın dile düşmez, koca bulması da daha bir iyi olur.
Bak hele bak! Dağdan gelip bağdakini mi kovar kız sen? Ah seni domuzun seni!
Yok kız, beni mi öldüreceksin yoksa?
Seni, senin leşini de kapının önüne serersem!
Ay komşular yetişin komşular, vallahi bu karı beni öldürür.
He? He? Senin bu leşini kapının önüne serersem!
Aman yetişin, yetişin komşular, yetişin,
Hiç soy soranla
Ne
yetişin.
olmaz!
oluyor kız?
Oh.
Paranı ben verdim.
Karıyı mı öldüreceksin yoksa karıyı kız?
İlen rezil edecek bizi bütün köy Ali!
Neyi rezil etmesi karı?
Ömrüne bereket aşla.
Senin de kana bereket kız. Vallahi köye gelirken çocuklar önüme çıktı bütün millet. Peri, öyle bir oğlan doğurmuş ki hiç sorma. Zaten belliydi be. Öyle yiğit bir oğlan olacağı. Nerede oğlan? Ha?
Haşla, sen hiç keder etme. Çök bir dinen, çök bir dinen.
Yo, çocuğu verin kucağıma. Vallahi ben ancak o zaman dinlenirim kız. Şimdi dinlenebilir miyim ben?
Şey bak Ali ne derim kurban.
Ha.
Şey...
Bak hele, yolda gelirken demin cingeneler gördüydüm. Yoksa çocuğu aldırdı, çaldırdınız mı kız?
Yok vallahi değil Aşla, vallahi değil.
İki yüzü de kıtır kıtır keserim ha. Niye susuyorsunuz avratla siz? Bak hele.
Gebe kaldım ama.
İyi ya.
He, kaldım ama gitti.
Ne gitti?
Ne olacak kuru gebelek?
Ne? Ne? Kuru göbeğe mi inanan?
Ha?
Yoksa koca köylüye mi inanan ben ha?
Çinlene dedi Ali, hani vardı ya bir çinlene, o dedi.
Çinlene?
Ha bak tam oradan gözüküyor Ali, vallahi git sor.
Çinlene mi dedi? Dur. Çinlenenin damağı ha şuracı.
Ha vallahi git sor.
Şimdi ben öğrenirim.
Vallahi çinlene dedi Ali.
Ama bak.
Bari Paris.
Oğlan...
Bir şey olmaz ha kız bari.
Kız ya bizi bırakıp giderse?
Kız üzüntüden ölüverirse ne yaparız kız biz o zaman?
Ağzını ayır aç kız, ne derik o zaman?
Sus kız, hep senin yüzünden zaten.
Çinlene. Ha? Kef olun sizi gidi sizi. Ben de çocuğa çıngırak mıngırak aldıydım yolda. Gel gel oynar oynar diye. Çocuk.
Ya emzik memzik aldıydım ha? Şimdi ben bunları ne edeceğim?
Diyeceğim var mıydı kurban?
Git başımdan kız! Git dedim size!
Ha? Bak o gidince her bir şeyler düzene girecek. Geceler ona gitmeseydin oğlan olurdu vallahi.
Oğlan ha? Yalan oğlan! Nerede oğlan?
Kız neredesin kız, kaçtın mı yoksa?
Buradayım, buradayım. Herif bak, bana çamur atmaya kabullenir. Bir şey söylesene şuna.
Ne çamuru kız, herif yalan mı der?
Ali, kurban, kurbanın olayım Ali.
Oh.
Geceleri akşam avluya yanıma gelen sen der miydin Ali?
Şuna. Ya kız başımdan!
Allah
Söylesene şuna. Bir şey
Git!
etme!
olacak Ali sana.
Git!
Ali.
Sus kız uğursuz karı!
Ne bağırıyorsun kız sen? Defol buradan!
Ali.
Haşla beni de mi kovan? Asıl o ırzı bozuk karıyı evde tutmamalı.
Bak hele bak.
Ben Ferik.
Feriği de bassın, kuman da bassın, defolun! Boşsuz benden! Gelin buradan!
Ali söylesene, geceleri akşama gelen sen der miydin?
Ulan size dedim diyorum, siz de hala anlamadınız mı? Ha? Ha? Ulan!
Ali.
Dur! Eğlen!
Nereye gidiyorsun Ali? Bizi bırakıp da nereye gidiyorsun kurban?
Nereye gidiyor? Kim nereye gidiyor?
Eğlenin! Dur!
Ha, Ali. Kurban bizi bırakıp da gitme sakın bir yere.
Gideceğim. Daha bu köyde duramam ben, anladınız mı?
Ali kurbanım Ali, nereye gidiyorsun Ali, biz ne yapacağız?
Ha? Lan! Gideceğim, duramam daha bu köyde.
Bu ben bu kör kızla ne yapacağım Ali?
Nere olursa işçilik, ırgatlık, amelelik, boş bana, boş.
Kurbanım. Gider Ali yok, gider gider Ali. Ah ah ah. Ardından toza toprağa bulandım yol. Gözlerimde kanlı yaşlar. Bir laf edemem, kulağına girmez ki. Yüz çevirmiş bütün köy. Durmadı Ali'm gitti. Bir de başımda gör kız var. Bir name yazsam perperişan olduk değil. Emme nameyi nereye yazacağım, nerede ki? Ah.
Oh kızım, al kör kızı bize gel bari.
Anam.
Olmadı gökyüzün sürdü, bitmedik tarlanın ekinini yerik. Hiçbir şeye yanmam, sarı öküze yanarım, sarı öküze. Durmadı, gitti sarı öküz, gitti. Gitti sarı öküz. Şimdi, şimdi söyleyin gözünün yağını yediklerim. He? Kimin derdi daha mühim? Kimin derdi daha zorluymuş he? Şimdi söyleyin, kimin derdi daha zorlu, kimin derdi daha mühimmiş?
Demince anam halimizi duysalar tefekorlar mani yakarlar derdi. Şu bizim maniler, türküler, her bir yanı tuttuğuna bahara. Şu benim derdim anamın derdini geçmedi mi? Siz söyleyin Allah'ını severseniz siz. He?
Müzik fonu. Rejimiz Mehmet Ulay.